Bir şey orada, yani söylemekte fayda var, bunların bilinmesi lazım. Mesela daha evvel bin dört yüz senelerinde Kayıtbay'ın yaptığı bir Kubbe-i Hadra'nın dibindeki minare var. Yani o kubbenin hemen dibindeki birçok resimlerde o minare hep göze çarpar. O minarede Kayıtbay'ın yaptığı minareyi Osmanlılar, bizimkiler yıkıp yeniden yapıyorlar. Sebebi şu, hiçbir şeyini değiştirmiyorlar ama çok önemli bir şeyini değiştiriyorlar. Minare her şerefeden sonra Kubbe-i Hadra'dan azar azar uzaklaşıyor. Çapraz olarak dışa doğru. Yani kenardan Kubbe-i Hadra'yla minareyi yan yana görüp de bu işi bilerek hangi göz olursa olsun bizim gibi hassas göze gerek yok. Mutlaka bu özelliği görebiliyor. Sebebi de şu, Osmanlı'nın ince düşüncesi hakikaten takdire şayan. Allah korusun olmaz da bir depremde herhangi bir sebepten minare şayet yıkılacak olursa Kubbe-i Hadra'nın dibinde, çünkü kubbeye doğru değil ağırlık merkezi dışta olduğu için dışa doğru yıkılsın diye. Bu çok müthiş bir şey. Yani Osmanlı'da bu bizim oraya karşı yaptığımız saygı, sevgi, hürmet bambaşka olmuş. Hatta çalışırken çekişlerine bezler bağlamışlar ki Kubbe-i Hadra'nın dibinde aşırı bir ses çıkmasın diye. Mesela orada çok milletin zihnini karıştıran bir şeyler vardır. Zamanında mescidin genişlemesi yapılırken o sütunlar var ön taraftaki, kıble tarafındaki. Bu sütunlarda baktığınız zaman karşısında kubbeler var. Kare şeklinde oluşturmadığını görürsünüz o yere bastıkları noktaların. Diyelim ki bir ikisinin arası beş metre seksen altı santim, öbür tarafı beş metre yetmiş üç santim. E dersiniz kare değil. Osmanlı bu kadar bu mimariye o hassasiyet gösterirken Harem-i Şerif gibi yerde kalkıp da Osmanlı'nın yaptığı o revaklar bir kare teşkil etmeden yukarı kubbeye nasıl geçiyor dediğiniz zaman sebep şu: Osmanlı daha evvel sahabe-i kiram efendilerimizin diktiği hurma ağacının yerine o sütunları dikiyor. Yani bir tabir vardır, şerefil mekan bil mekin derler. Mekanı şereflendirenden dolayıdır ora, o mekanın şerefi. E, dolayısıyla Osmanlı o sahabe-i kiram efendilerimizin diktiği ağacın yerine bozmak istemiyor. Aynı yere dikiyor. Böyle dikince de tabii orada sevdiğim insanlara, bu işe meraklı olanlara geldiği zaman teker teker gezdirip anlatıyorum ben orada. Ama bunu maalesef çok kişi, çok kişi değil, ne bileyim binde bir kişi dahi bilmiyor. E şimdi önemli bir olay bu da. Kimse üstünde durmuyor bile böyle işlerin. Ama son derece önemli bizim Türklerin yani buradaki gösterdiği hassasiyet ilginç çok. Mekke-i Mükerreme'deki tavafta çünkü bu sürtünmeden dolayı ayaklar hep çıplak sürtünüyor. Ayak bir mermere sürtünüyor. O mermer daha evvel işte orada granitti. Sağlam, çok sağlam bir mermer. Fakat problem şu, o granitte çıplak ayakla bastığınız zaman güneş gören bir yerde ise ayak basamaz hale geliyorsunuz. Yani bir o granitte seccade bile bazen ince seccade yetmiyor. Yanıyor yani. E, yürüyemezsiniz. E ne olacak peki? O Kral Fahd'a söylemiştim. Efendim dedim, bu bir Yunanistan'da var, bizim bize Asos'ta var. Oradaki adalarda var. Bir kristal mermer var, beyaz. Bu mermerin özelliği hiçbir zaman ısı tutmaz. Bembeyaz böyle kristal bir mermerdir. Bundan dedim Kabe'nin zeminini kaplasak, o statik elektriğin de vücuda birikmemesini, sürtünmeden dolayı olan o katsayı artırmamak için de altına bakır levha kaplasak dedim bu mermerin altına. E tamam dedi, ne istiyorsanız o zaman yapın dedi. Bize serbest şey verdi yani. E şimdi dolayısıyla o mermer E, aslında şeyden geldi, Yunanistan'dan geldi.
E, ve bizden bir kısım geldi. Ve oradaki şu andaki tavaf edilen yerde Allah nasip ederse gelirseniz çıplak ayakla yürüyün, göreceksiniz bakalım sıcak vuruyor mu vurmuyor mu? En ufak bir şey yok. O bir. İkincisi eskiden tavaf yapınca bayağı bir yorgunluk olurdu. Şimdi yorgunluk da olmuyor. Niye? E çünkü statik elektrik vücuda birikmediği için o katsayı aşağı yukarı sıfıra yaklaşıyor. E, yaklaştığı için de hiçbir zaman için yorgunluk hissetmiyorsunuz. Çok büyük hizmet oldu. Kral Fahd zamanında Allah rahmet eyleye rahmetli Medine-i Münevvere'nin projesini, yani son gelişmesini çizen e, Mısırlı Kemal İsmail vardı. Hatta Türkiye'ye geldiği zaman Süleymaniye Camii'ne götürüyorlar. Süleymaniye gezdikten sonra söylediği cümle enteresan. Heyhat, ömrüm boşa geçmiş diyor. O adamcağız da bayağı bir doksan yaşlarında vefat etti yani. O da hakikaten kalite bir mimardı. Allah rahmet eyleye. O taşların şey yapmasında etmesinde onun da çok hizmeti var yani. O da o işin peşine düştü. O taşlar birileri satın almıştı. Neyse oradan aldı etti ama işte biz perde arkası devreye girdik. İşi Allah'ın izniyle bağladık yani.